Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Yüz yüze eğitimin okulların geleceğiyle ilgili önemli gelişmeler oldukça karşınızda olacağız diye size söz vermiştik. Yine önemli gelişmeler var. Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'den flash açıklamalar var. Biliyorsunuz şöyle bir plan vardı, haberlerde, kamuoyunda konuşuluyordu. Biliyorsunuz yirmi bir Ocak'ta biz iki haftalık bir yarı yıl tatiline giriyoruz. Bu yarı yıl tatilinin bir hafta öne alınması ya da bir hafta sonraya uzatılması, üç haftaya ya da dört haftaya çıkarılması gibi bir plan vardı. Bir de biliyorsunuz on bir on beş Nisan tarihleri arasında biz ikinci ara tatilimizi yapıyoruz. Bu ara tatilin buradaki iki haftalık yarı yıl tatiline eklenmesi, bu tatilin on dört Ocak'ta başlaması ya da yedi Şubat yerine on dört Şubat'ta bitmesi gibi bir plandan bahsediliyordu. Salgın artınca, omikron vakaları patlatınca bu planın uygulanacağı söyleniyordu. Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer net açıklamalar yaptı. Hemen size aktaralım. Katıldığı canlı yayında Mahmut Özer'e soruldu. Yarı yıl tatilinin bir hafta erkene çekilmesi ve uzatılması ihtimalinin bulunup bulunmadığını soruldu ve aynen şöyle söyledi. Bu sık sık konuşuldu. Şu an için gündemimizde yok. Şu an için yarı yıl tatilini bir hafta öne almak veya bir hafta sonra sonuna ilave etmek ile ilgili herhangi bir planımız yok. Sadece süreci yakından takip ediyoruz. Bundan sonraki açıklaması çok önemli aslında. Eğer gerekirse bu önlemi alabiliriz. Yani yarı yıl tatilini bir hafta öne çekebiliriz ve bir haftada uzatabiliriz. Gerekirse iki haftalık bu tatili dört haftaya çıkarabiliriz. Ama gerekirse diyor. Şu an itibariyle bizim bilimsel davranmamız gerekiyor. Yani verili konuşmamız gerekiyor. Şu anda elimizde bulunan verilere göre okuldaki vaka sayılarına, öğrencilerin, öğretmenlerin pozitif sayısına bakarsak şu anda böyle bir tedbire ihtiyacımız yok. Ama olursa bu tedbiri alırız diyor. Bununla ilgili de çok önemli bir haber var. Hemen ondan da size bahsedeyim. Sabah gazetesinde yer alan bir haber yine. Burada bakın vaka sayılarının yakın bir süreçte yüz bine çıkmasını bekliyormuş. Uzmanlarımız vaka sayıları yüz bine çıkarsa hastanelerdeki yoğunluğun da artacağını söylüyorlar. Eğer ki vaka sayıları yüz bine çıkar, hastanelerdeki yoğunluklar artarsa ek tedbirler gündemdeymiş. Bununla ilgili bir yol haritası hazırlanmış. Bunların en önemlileri, içinde okullar da var. A V M, tiyatro, konser, restoran ve kafelerdeki denetimler artacakmış. Kapasiteler yüzde elliye düşürülecekmiş. Bazı yerlere aşı kartı olmadan, P C R testi olmadan girilemeyecekmiş. En önemli önlemler de gördüğünüz gibi burada okullarda diyor haberde. Ne olabilir okullarda ve üniversitelerde? Okullardaki vaka sayıları takip edilecek. Mahmut Özer de aynen bunu söylüyor zaten. Vakalar okullarda çok artarsa bulaşın kesilmesi için Ocak ayı sonundaki iki haftalık ara tatil öne çekilecek ve bir haftada uzatılacak. Bu, bu durumda üç ya da dört haftaya çıkarılması planlanıyor bu iki haftalık tatilin. Üniversitelerde de yine birçok öğrenci final sınavı olduğu için test yaptırmıyor. Pozitif çıkarsam sınava giremem diye korkuyormuş. Bu nedenle Burada da üniversitelerle ilgili de böyle bir karar alınabilir diyor yetkililerimiz. Aslında Mahmut Özer'le aynı şeyi söylüyorlar. Şu an itibariyle gerek yok ama ilerleyen süreçte bu yönde kararlar alınabilir salgının seyrine göre diyorlar. Biz gelişme oldukça size bilgilendireceğiz sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.